Merhabalar, bu videoda uygulama e, ikonu eklemeyi ya da oluşturmayı nasıl yapacağımızı göreceğiz. Şimdi bakın, biz en son resim ekleme yapmıştık. Ben bunu main dart dosyası içerisine taşıdım. Çünkü benim ana çalışacak olan dosyam bu. E, burada aktif olarak görelim bu işlemi. Şimdi bakın, uygulama açık halde, kapattım uygulamayı. Şuraya geldiğim zaman bakın, çalışan uygulama deneme isminde. Bakın, çünkü benim projemin ismi deneme Flutter olarak kaydetmiştik. Bu da deneme Flutter olarak A P K'sı kaydedilmiş oldu. Şimdi bakın, burada bir simge var. Flutter'ın simgesi. Ben bunu beğenmedim. Bunun yerine kendim e, bir tane simge oluşturacağım. Şimdi oluşturacağım simge de internetten bunu da buldum. Kahve çekirdeği olsun benim uygulamamın simgesi. Peki nasıl yapacağız? Bir tane internet tarayıcısı açıyoruz. Burada app icon nokta co diye bir site var. Bakın, buraya girdik. Bizden buraya resim eklememizi, sürüklememizi bekliyor. Bu kahve çekirdeğini gönderdim. Buraya bakın, Android için, işte Mac için vesaire vesaire değişik boyutlarda oluşturuyormuş. Generate dedik. Bakın, oluşturdu Appicon. Şunu kapatalım. Bakın, Android için, e, iOS için ve burada örnek resimler var. Bu da Store için. Şimdi bu dosyayı alalım. Şöyle. Bunu da zip'ten çıkaralım. Evet, çıkardık. Şurada dosyam var. Bakın, Android için bunlar var. Değişik boyutları var. Burada da iOS için var. Burada daha fazla seçenek var. İkisini de nasıl atacağımızı göndereceğiz. Şey, e, göreceğiz. Şimdi şimdi bakın, şurada klasör dizininde Android App Source. Bu source'un içerisinde main'e bir girelim. Bakın, burada e, bununla ilgili şu resim altında şu aynı burada gördüğümüz Android için dosya yapısı var. Daha doğrusu klasör yapısı var. Bakın, e, mipmap'ler var. Şimdi buraya gidelim. Explorer'da aç diyelim. Şu mipmap'leri sileceğiz. Şimdi ben şuradaki yapıda bozulmasını istiyorum. Bakın, beş tane klasör var. Ben de beş tane klasörü sileceğim. Bunları getirip buraya atıyorum.
Peki iOS için bu işlemi nasıl yapardık? Şimdi bunun için de şuradan Android'i kapatalım. iOS içerisinde bakın Runner var. Girdiğim zaman asset e, xx şeklinde bir dosya var. Explorer'da aç diyoruz bunu. İçine girdiğim zaman bakın şunlar var. Benim burada indirdiğim klasörüm nerede? Bakın App Icon Set var. Bunu alalım. Götürelim Runner'ın içerisine. Şunu silelim. Buraya yapıştıralım. Şimdi uygulamaya tekrar döndük. Ben bunu tekrar çalıştırıyorum. Bakalım doğru bir şekilde yapmış mıyız? Bunu da indirelim. Çalışınca tekrar başlatacağım. Evet, uygulamayı tekrar run ettim. Şu an olmak üzere. Şimdi bakalım. Bakın bu deneme Flutter dosyam artık, yani bu projem kahve çekirdeği simgesine dönmüş oldu. Uygulama simgesini bu şekilde değiştirebilirsiniz. Bu sayede biz burada uygulamanın nasıl gözüktüğünü de, yani Android cihazda nasıl gözükeceğini de görmüş olduk. Tabi biz hala emülatörde çalışıyoruz. E, telefona bunu atmadık. Bunu da sonraki uygulamalarda yaparız.